Pencerenin perdesini havalandıran rüzgar, denizlerin köpük köpük.
Mini konseri veren bedensel engelli İlbey Tuna. İzleyenler ise hemşire anne İlknur ve avukat baba Mustafa Serhat Tuna. İlbey çok yönlü bir delikanlı. Bedensel engelliler basketbol takımının vazgeçilmez oyuncularından. Çok yönlü olmasında hem kendi çabaları var hem de içine doğduğu koşullar onu daha avantajlı hale getirmiş. Eğitimli bir ailenin çocuğu olmanın avantajları İlbey'in de yaşamını kolaylaştırmış, daha kaliteli hale getirmiş.
Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarları anlat bana, senin gibi esmeliyim.
İki daireden oluşturulmuş ev İlbey'e göre düzenlenmiş. Kendine ait iki farklı odası bile var. Eve giriş ve çıkışları sorun olmaktan çıkmış. İlbey tüm ihtiyaçlarını bağımsız olarak giderebiliyor. Rahat ortam sağlayan evini de zorunlu olmadıkça bırakıp sokağa çıkmıyor. Çünkü sokak demek karmaşa ve engellerle dolu bir dünya demek. Engellilerin özlemi olan bir yaşam standardına ulaşan İlbey'i kendinden dinleyelim.
Burada kullanacağım eşyalarım genelde burada olur. Burada mesela. Kıyafetlerim burada olur. Mesela ışık yapmak istediğim zaman ışığı kolaylıkla yakabilirim.
Onların aşağıda yapılmış olması avantaj.
Avantaj. Mesela kıyafetlerimi kolaylıkla dolaptan alabiliyorum. Yatağıma kendim geçebiliyorum. Ama genellikle zamanımı burada geçiriyorum, evde. Çarşıda gezecek olsam kaldırımlarda çıkma sorunu var. Yeterli kaldırım yapılamıyor engellilere göre. O var. Mesela gideceğim bir kafe olabilir. Mesela bir yer olabilir. Gireceğim yerlerde sıkıntı olabiliyor. Rampa yetersiz. Onun dışında yani
Ulaşım araçları yeter, öyle bir şey.
evet, ulaşım araçlarında engellilerle ilgili bir yapı yok. Mesela ben küçükken bu durumu çok yaşadım. Küçükken mesela yanımdan biri geçse, aa şu çocuğa bak derlerdi. Çok yaşadım. Çok da sıkıntılıydı. Ama büyüyünce insan yani bir bakıma unutuyor bu şeyleri. Şu an o durumdaki kişilere bakıyorum da onların bize karşı bir engeli varmış geliyor bana. Diğer engelliler de kendi imkanlarına göre bir şeyler üretmesi gerekiyor bence. Kendi imkanlarına göre bir evinde mesela kendi nasıl bir şey yapabilirim gibi düşünmesi gerekiyor.
Yani engelleri ufak ufak aşması gerekiyor bence. Ordu Bedensel Engelliler Basketbol takımında ben de varım. Ben de oynuyorum. Bu işin içinde 8-9 yıldır varım. Çok da keyif alıyorum. Antrenmanlara gidiyorum, maçlara gidiyoruz. Çok güzel bir duygu basket oynamak, spor yapmak. Küçükken bir şeylere, birilerine muhtaç olurdum. Hani yardım konusunda. Şimdi ev durumunda da, çevre durumunda da düz olduğu için kendi ev ortamında üstümü giyiniyorum mesela. Kendim oturup televizyon izleyebiliyorum. Yemeğimi kendim hazırlayabiliyorum. Dışarı kendim çıkabiliyorum. Yani birçok şeyi kendim yapabiliyorum yani.
Aynı zamanda Ordu Kent Konseyi Engelliler Meclisi Başkanı da olan Mustafa Serhat Tuna, İlbey'i anlatırken tüm babalık duygularını da açığa çıkarıyor.
İlbey doğduğundan beri olağanüstü uyumlu bir çocuktu. Hiç bize o anlamda bir sıkıntı yaratmadı. Tabii malum baba oğul çekişmesini <laughs> çok yaşadığımız anlar oluyor. Bir de ben biraz daha belki müdahaleci bir tipim. Ondan dolayı bazen ufak tefek şeylerimiz olur ama dediğim gibi o az önce kendi ifade etti, hayata olumlu bakan bir tip. Gene kendi söylediği gibi şartlarımız şükür olsun birçok engelli kardeşimize göre olumlu bakmasını sağlayabilecek imkanlar içerisinde olduğu için daha tabii güzel bakıyor. Ama bu bize şunu da gösteriyor. Engellilerimize yaşam alanları, sosyal faaliyetler gibi konularda gereken desteği sağlayabilirsek, hayata küsen, içine kapanan engelliler değil, toplumla kaynaşmış, bütünleşmiş, sağlıklı birey olabilen engeller yaratmak hiç de öyle zor değil. İlbey o anlamda iyi bir örnek. Ama biz isteriz ki tüm engellilerimiz bu avantajları yaşayabilir olsun. Onun için çabalıyoruz. Yoksa bizim baba oğul bir problem, pek bir problemimiz yok.
Peki hemen İlbey'e sormak isterim. Baba çok denetleyici midir? Çok nerelere en çok müdahale eder?
Vallahi <laughs> okul döneminde akşamları eve geldiğimiz zaman hani yemekten sonra ders konusunda genelde şey yapardı, üstelerdi.
Ellere etmez. <laughs>
Ama genelde makul olabilecek şeylerimi gerçekleştiriyor sağ olsun.
Yani onun dışında pek bir sıkıntımız yok aslında. Ufak tefek
Sen makul olmayan şeyleri de talep ediyor musun?
bazen tabii <laughs> oluyor.
Mesela?
Mesela
Çok da etmez, çok da. Bazen ufak tefek zorlamalar yapar. Ama o anlarda ben niye olmazını izah ettiğimde İlbey o mantıklı açıklamayı anlayıp kabul edecek yapıdadır.
Her zaman böyle müdahale eder mi?
<laughs> Evet, şu anda olduğu gibi.
<laughs> evet.
Evet.
Anne İlker Tuna ise tüm diğer anneler gibi İlbey'i anlatırken ona çocuk demekten kendini alamıyor.
Daha çok böyle problemi, sıkıntısı olduğu zaman daha çok şey yapıyor. Benimle paylaşmayı tercih ediyor. Esasen babası onunla beraber daha çok ilgilenmesine rağmen özel problemi olduğu zaman benimle paylaşmayı tercih ediyor yani. Daha böyle yakınız diyeyim. <laughs> Özelini benimle paylaşıyor. İlbey çok uyumlu bir çocuk. Doğduğu günden itibaren sağlık problemleri olmasına rağmen şey yapmadı. Yani bize ekstra bir yük getirmedi. Yani hastalığının haricinde kendisi olumlu, anlayışlı, ağırbaşlı bir çocuk. Yani problem bir tip değil. Uyumlu.
Ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarları anlat bana, senin gibi esmeliyim.